Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle Alize Angora Gold simli ile karşınızdayım. Krem rengi ipim. Şöyle dört numara tığ kullanıyorum. bir nokta altmış milim. Şahane bir üçgen şal modeli anlatacağım bugün size hanımlar. Şöyle isterseniz çeyizlerde kullanırsınız, isterseniz satarsınız, istediğiniz, isterseniz hediye edersiniz. Şahane, hem kolay hem de çok şık ve zarif, çabuk ilerleyen bilen bir model anlatacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten zincir çekmeye başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. İlk zincirime batıyorum. Şöyle bir halka oluşturuyorum. İpimi içine aldım. Halkamı oluşturdum. bir, iki, üç zincir ipimi doluyorum. Halkamın içine batıyorum. Şöyle bir trabzan yapıyorum. bir, iki zincir ipimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. bir, iki, üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki zincir ipimi doladım. Aynı halkanın içine batıyorum. bir, iki, şöyle üç trabzan yapıyorum. Şöyle iki yuva oluşturduk. bir, iki, üç zincir ve dönüyorum. Halkam şu yuvamın içine giriyorum. bir, iki, üç. üç tane trabzan, bir, iki zincir ipimi doladım. Aynı yere batıyorum. bir, iki, üç trabzan. bir, iki, üç, dört, beş zincir ipimi doluyorum. Diğer yuvanın içine geçiyorum. bir, iki, üç trabzan. bir, iki zincir aynı yere batıyorum. bir, iki, üç trabzan. Burada şöyle zincirimle beraber iki tane yapmamın sebebi şunu şöyle burada çıkıntılı durmasını istemediğim için şöyle yuvarlak bir şekilde çıkması için bir, iki, üç zincir ve dönüyorum. Kenar modelimizi yapıyoruz. Şöyle üç trabzan, iki zincir, tekrardan üç trabzan.
bir, iki, üç zincir çektim, ipimi doladım. Bakın zincirimizin bir, iki, üçüncü zincire şöyle tam ortaya üçüncü zincire batıyorum. Bir trabzan. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım, aynı yere batıyorum. Şöyle yuvamı oluşturuyorum. bir, iki, üç zincir. Şöyle kenar modelimi yapıyorum. üç trabzan, iki zincir, üç trabzan şeklinde bu ilerleyecek hanımlar. bir, iki, üç zincir ve dönüyorum. Yine aynı şekilde üç trabzan, iki zincir, yine üç trabzan. Evet hanımlar, bir, iki, üç zincir çekiyorum, ipimi doluyorum. Şu trabzanın tepesine şöyle batıyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Zincirin içine girdim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, trabzanın tepesine battım. sekiz tane şöyle trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım ve kenar modelimi yapıyorum. Şu şekilde balık sırtımı yapıp geliyorum. Kenar modelimi yaptım, döndüm. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. İlk trabzanımın tepesine batıyorum. Şöyle bir trabzan, bir zincir çekiyorum, ipimi doluyorum. Hemen yandaki trabzan tepesine bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir zincir, bir trabzan. Şöyle alt sırada sekiz trabzanımız vardı. Yine burada sekiz tane trabzanımız var hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç zincir ve kenar modelimi yapıyorum bu şekilde.
Kenar modelimi yaptım, geldim. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Şuradaki boşluğa sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki zincir, diğer modele geçiş yapıyorum. Diğer bir, iki zincir, şu boşluğa sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki zincir, sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki zincir, sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki zincir, bir, iki zincir, sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, bakın yuvamız bir, iki, üç, dört, beş, altı tane oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yuvamız oldu. Şimdi burada yine bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doluyorum ve kenar modelimi yapıyorum. Evet hanımlar, şimdi yine bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum burada. Şimdi ikinci modelimizin yuvasını kuracağız. bir, iki, üçüncü zincirin içine şöyle batıyorum, bir trabzan. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum, aynı yere batıyorum. Trabzan. bir, iki, üç zincir. Bakın buradaki zincirin içine batıyorum. Sık iğne. bir, iki zincir, diğer zincirin içine. bir, iki zincir, bir, iki zincir, sık iğne. bir, iki zincir, sık iğne. bir, iki zincir, sık iğne. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. bir, iki, üçüncü zincirimin içine batıp şöyle yuvamı oluşturuyorum. İkinci modeli buraya kuruyoruz. bir, iki, üç zincir ve kenar modelimi yapıyorum bu şekilde. Birinci modelimiz burada, ikinci burada. Bir ile başladık. Şimdi iki model olacak. Evet hanımlar, şimdi yine bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. İlk trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle bir trabzan yapıyorum. Zincirin içine giriyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, trabzanın tepesine sekiz. sekizinciyi de trabzanın tepesine yapıyoruz. bir, iki, üç zincir. Buradaki Pardon, bunu boş bırakıyoruz. Buradaki zincirin içine giriyorum. Şöyle bir, iki zincir, bir, iki zincir, sık iğne. Bir burada, bir burada boş bıraktık. Şimdi bir, iki, üç zincir ipimi doluyorum. Bakın ikinci modelimizin şöyle trabzanı trabzan tepesine battım. Bir zincirin içine giriyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, trabzanın tepesine batıyorum. sekiz. sekiz tane trabzanımızı yaptık. üç zincir ve kenar modelimi yapıyorum bu şekilde. Döndüm geldim. Şimdi yine bir, iki, üç zincir ipimi doluyorum. İlk trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle trabzan. Bir zincir çektim, ipimi doladım. İkinci trabzana battım. Trabzan. Bir zincir, trabzan. Bir zincir. Arada bir zincir çekiyoruz. Bir trabzan, bir zincir, bir trabzan şeklinde bu sıramızı trabzanlarını tamamlıyoruz. Yine sekiz tane trabzanımız var. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İkisi aynı. Herhangi bir değişiklik olmuyor. bir, iki, üç zincir. Şu ortadaki sık iğnenin içine şöyle sık iğne olarak sabitliyorum. Bu modelimizi bitirmiş olduk. bir, iki, üç zincir ipimi doladım. İlk trabzanın tepesine batıyorum. Bir trabzan, bir zincir şeklinde. Bu modelimi de aynı şekilde tamamlıyorum. bir, iki, üç zincir ve kenar modelimi yapıyorum.
Evet hanımlar, şimdi yine burada şöyle bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Buradaki bakın şuradaki sık iğne olarak sabitliyorum şuraya. bir, iki zincir, diğer iki trabzan arasına sık iğne. bir, iki zincir, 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 iki zincir, sık iğne olarak şöyle sıramızı tamamladık. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum buradan hanımlar. Şöyle diğer modele. Bakın şu araya sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki zincir, bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doluyorum ve kenar modelimi yapıyorum hanımlar. Evet hanımlar, şimdi burada yine bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Bakın zincirimi sayıyorum. bir, iki, üçüncü zincirin içine batıyorum. Şöyle üçüncü modelimizin ilk modelini buraya kuruyoruz. Bir buraya, bir buraya, bir buraya gelecek şekilde. Şimdi üç tane model kuracağız. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. Şöyle trabzan bir, iki, üç zincir, zincirimin içine batıyorum. Şöyle sık iğne. bir, iki zincir, sık iğne, iki zincir, sık iğne. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Bakın burada beş zincirimiz var. bir, iki, üçüncüye tam ortaya şöyle bir trabzan. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. Şöyle bir V oluşturuyorum. İkinci yuvamız bir, iki, üçüncü buraya gelecek. bir, iki, üç zincir ve aynı şekilde devam ediyorum.
bir, iki, üç zincir. Yine bir, iki, üçüncü beş zincirimiz var. Tam orta kısmına batıyoruz. Bir trabzan, bir, iki, üç zincir. Aynı yere batıp yuvamızı oluşturuyoruz. bir, iki, üç zincir ve kenar modelimi yapıyorum. bir, sonra iki, şimdi üçüncü modelleri kurduk. Bu şekilde devam edecek. Kenar trabzanımı yapıp dönüyorum. Evet hanımlar, şimdi bir, iki, üç zincir ipimi doluyorum. İlk trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle bir zincirin içine giriyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, trabzanın tepesine batıyorum ve sekizinci trabzanımı da buraya yapıyorum. bir, iki, üç zincir, bir zincir boş bırakıyorum. İkinciye şöyle sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki zincir, sık iğne, bir, iki zincir, sık iğne. Burada yine bir zincir boş bırakıyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Buradakini boş bırakıyorum. Trabzanın tepesine batıyorum. İlk trabzanımı yapıyorum. bir, zincirin içine girdim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Trabzanımın tepesine battım. sekiz, bir, iki, üç zincir. Birinci yuvamı boş bırakıyorum. İkinciye sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki zincir, bir, iki zincir, sık iğne. bir, iki, üç zincir. Buradaki yuvayı boş bırakıyorum. İpimi doluyorum. Trabzanın tepesine aynı şekilde modelimi devam ettiriyorum. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle geldim. Yine bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. İlk trabzanın tepesine batıyorum. Bir trabzan, bir zincir, yandaki trabzanın tepesine bir zincir, bir zincir, bir trabzan, bir zincir, Bir zincir, bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir, iki, üç zincir çekiyorum burada. Bakın ortadaki sık iğnenin içine batıyorum burada. Şu sık iğnenin içine sık iğne ile şöyle sabitliyorum. bir, iki, üç zincir ipimi doluyorum. Burada yaptığımız işlemin aynısını devam ettiriyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle sıramı tamamladım, döndüm. Şimdi yine burada bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Şu trabzanların arasına şu boşluğa sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki zincir, diğer boşluğa sık iğne. bir, iki zincir, sık iğne, bir, iki zincir, bir, iki zincir, bir, iki zincir, bir, iki zincir, sık iğne. Şimdi burada yine bir, iki, üç, dört, beş zincir. Diğer modele şu boşluğa şöyle sık iğne ile sabitliyorum. Buraya yine modelimiz gelecek hanımlar. bir, iki zincir, sık iğne, iki zincir, bir sık iğne, aynı şekilde işlemimiz aynı hanımlar. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir. Diğer modele geçiş yapıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki zincir ve aynı şekilde sıramı tamamlayıp geliyorum. Sıramı tamamladım aynı şekilde. Şimdi yine bir, iki, üç zincir ipimi doluyorum. bir, iki, üçüncü zincirime batıyorum ve yuvamı oluşturuyorum. iki, üç zincir ve aynı yere batıp şöyle yuvamı oluşturuyorum. bir, iki, üç zincir, zincirin içine iki zincir, sık iğne, iki zincir, sık iğne. bir, iki, üç zincir ipimi doluyorum. Bakın bir, iki, üçüncü zincirin içine batıyorum. Modelimi yapıyorum. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Şal modelimiz hanımlar. Gerçekten çok da kolay, çok çabuk ilerleyebilen bir model. Çok da zarif, şık bir model. Tam çeyizlik bir model. Şimdi bu şekilde bakın şöyle anlatayım size. Yeni öğrenen arkadaşlarımız olabilir.
Bakın bir modelle başladık. iki oldu, sonra üç oldu. Şimdi dört olacak. bir, iki, üç, dördüncü buraya. Bu şekilde bir model buraya gelecek, bir buraya gelecek. Bu şekilde ilerleyecek. Ben o modelimi de tamamlayıp geleyim. Evet hanımlar, şöyle bakın dördüncü modelimi de yarıladım. Şimdi beşinci modellerin altını kur, kuracağız bu şekilde. Burada bir model buraya, bir buraya, bir buraya, bir de buraya. Bir de şöyle beş tane modelimiz olacak bir sonraki. Artık o şekilde ilerliyor. Gördüğünüz gibi çok kolay, çok da şık bir model, çok zarif bir model. Umarım anlatabilmişimdir. Beni buraya kadar izlediyseniz ve halen kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan da anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem için. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.